Rusya'nın başkenti Moskova'da Sovyetlerin İkinci. Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'na karşı kazandığı zafer kutlanıyor. 9 Mayıs Zafer Günü kapsamında Moskova'nın sembollerinden Kızıl Meydan'da gerçekleştirilen törene Rus ordusunun muhtelif birimlerinden binlerce asker katıldı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin kutlamalar sırasında yaptığı konuşmayla dikkat çekti. Rusya'nın küresel çatışmayı önlemek için her şeyi yapacağını söyleyen Rus lider, kimsenin onu tehdit etmesine izin vermeyeceğini söyledi. Rusya'nın nükleer kuvvetlerinin her zaman savaşa hazır olduğunu söyleyerek Batı'ya gözdağı veren Putin, "Stratejik güçlerimiz her zaman savaş ihtimaline hazır" ifadelerini kullandı. Ukrayna ile 2 yılı aşkın süredir savaşta olan Rusya'nın zor zamanlar geçirdiğini belirten Rus lider, "Vatanın geleceği bize bağlı" diye konuştu. Putin konuşmasında ayrıca Rusya'nın küresel çatışmadan kaçınmak için elinden geleni yapacağını ifade etti. Bir dakikalık saygı duruşunun ardından Putin konuşmasını şu sözlerle bitirdi: "Rusya için, zafer için, yaşasın." Meydandaki binlerce Rus askeri bu sözleri 3 kez yüksek sesle tekrarlayarak ve alkışlayarak karşılık verdi. Rus ordusu Kızıl Meydan'da Zafer Günü'ne özel askeri geçit töreninde ise Sovyet tipi T-34 tankları yer alıyor. Bu aynı zamanda 2 yılını geride bırakan Ukrayna Savaşı'na ve özellikle Avrupa'ya da bir gövde gösterisi niteliğinde.